Almanya'dan herkese selamlar. Bugün size Almanya'dan bir meslek tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Almanya'da iş arayışındaysanız e, gayet güzel bir meslekten bahsedeceğim size. Eğer severek, isteyerek yaparsanız e, geliri de güzel. E, sizin iş ihtiyacınızı burada karşılamış olur. Mesleğin adı sürücü kursu öğretmenliği. E, meslek diyorum çünkü Almanya'da meslek yapmak diye bir tabir var. Ausbildung yapmak. Bu da bir Ausbildung. E, şartları dil şartı istiyor. B iki ile kaydolabilirsiniz. B iki ile kaydolan birini biliyorum. E, fakat e, okurken ve sınavları verirken en azından C birinizin olması gerekiyor. Çünkü e, dille ilgili bir sorun yaşamamanız gerekiyor. E, zaten kalın kitaplarınız olacak. Onlarla ilgili mevzuatla, yönetmelikle ilgili birçok yeni şey öğrenecekken bir de dille uğraşmamalısınız. İkincisi B E araç sürüş, sürücü lisansı gerekiyor. E, römorklu araç kullanma lisansınız, ehliyetiniz gerekiyor. Eskiden öğretmenlerden bütün ehliyetleri isterlermiş. Kamyondu, tırdı, otobüstü, motordu. Çünkü öğretmen olacağınız için bunların hepsine sahip olmanız gerekiyormuş. Şu an istenmiyor. Sadece B E araç sürücü lisansınız yeterli. E, bir de ücretli bir Ausbildung bu. on dört bin euro kadar ücreti var. Onun dışında da Ausbildung merkezi bulmanız gerekiyor. Onu da Google'dan sürücü kursu öğretmenliği Ausbildung'u diye aratırsanız bulunduğunuz şehirde olmasa bile eyalette kesinlikle bir eğitim merkezi çıkacaktır. E, dediğim gibi bir yıl kadar sürüyor. E, dil gerçekten önemli. Çünkü öğretmen olacaksınız sonunda. E, dönem içerisinde sınavlarınız da var. Yani bu bir yıl on iki ay içerisinde sınavlarınız da oluyor. E, sınavlarda üç ana sınav diyebilirim. Bir tanesi yazılı sınavınız, dört beş saat kadar süren bir yazılı sınavınız var. İkincisi sözlü sınavınız. Burada da müfettişlerin, avukatların karşısında bir yarım saatlik bir sınavınız var. Bir de uygulamalı sınavınız var. O da römorklu araçla sürüşe çıkıyorsunuz ve iki müfettişle birlikte bu şekilde sınava tabi oluyorsunuz. Bunların sonunda da altı aylık bir praktikum süreciniz var. Staj yapıyorsunuz ve stajınızın sonunda iki müfettiş sizi kırk beşer dakikadan iki ders anlatırken dinliyorlar. Eğer bunu da başarırsanız artık öğretmen olmuş oluyorsunuz. Ama bir yıl olduğuna bakmayın. Gerçekten çok zor. Yani Almanya'da doğmuş büyümüş birinin kaldığını biliyorum. Ve eğer beşer kez sınavlardan kalırsanız, tüm sınavlarda hakkınız var. Kaldığınızda tekrar bu bölümü okumak için en az beş yıl tekrar beklemeniz gerekiyor. Bazı kolaylıklarından bahsedeyim size. Yani süreç nasıl işliyor bunda? Önce Ausbildung merkezini bulursunuz. Ausbildung merkezi ile birlikte staj yapacağınız yeri, yani sürücü kursunu ayarlamanız faydalı olacaktır. E, çünkü o yoğunlukta bir de onun peşine düşmeyin. Onun dışında B E araç sürücü lisansınız için e, okul başlamadan almanız faydalı. Okul başladıktan sonra da alabilirsiniz ama uygulamalı aşamalara gelmeden bu belgeyi elde etmeniz lazım. Finansal olarak da okurken size kolaylık sağlayacak bazı bilgilerden bahsetmek istiyorum. Örneğin e, paranız yoksa on dört bin euronuz ve bu Ausbildung'u okumak istiyorsanız sürücü kursuna şunu te- teklif edebilirsiniz. Ben mezun olduğumda sizin kursunuzda öğretmenlik yapacağım ama siz de benim eğitim ücretimi karşılar mısınız diye. Bazı kurslar eğer gerçekten inandırırsanız ve geçeceğiniz de belliyse, yani çalışkansanız, gayretliyseniz bu konuda sizi desteklerler. Yani eğitim ücretinizi onlar karşılar. Mesleği bitirdiğinizde de onların kursunda e, göreve başlarsınız. Zaten amacınız da öğretmen olmaktı, iş bulmaktı. Onu bu şekilde sağlamış olursunuz. Job Center tarafından destekleniyorsanız, yani işsizlik parası alıyorsanız e, ve e, maddi imkanlarınız yoksa bu durumda da Job Center'a teklif ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle bir Ausbildung buldum. E, Job Center bu aşamada sizden Ausbildung merkezinin dışında bir de sürücü kursuyla yaptığınız sözleşmeyi istiyor. Herhangi bir sürücü kursuyla anlaşma yapıyorsunuz. Ben Ausbildung'u bitirince sizde çalışacağım diye o sözleşmeyi de veriyorsunuz. Yani bunu bu kadar kolay dememin sebebi insanlar şu an sürücü kursu öğretmeni arıyor. Yani nereye başvursanız sizi kabul edecekler. Onun için sürücü kursuna bunu teklif ettiğinizde sizinle sözleşme yapacaklardır. Ve o sözleşmeyi de götürdüğünüzde bu sefer Job Center sizden sizin için Agentur für Arbeit'te psikolojik teste yollayacak sizi. Sizin için termin alacak. Psikolojik testte de sizin bu bölümü okuyup okumayacağınıza bakıyor. Genelde Umschulung'larda da aynı şekilde e, para vereceği zaman Job Center, eğitim bursu, Bildungsgutschein vereceği zaman sizin o mesleği bitirip bitirmeyeceğinizi görmek için Agentur für Arbeit'te sizi sınava tabi tutarlar. Sınavın içeriği de önce bir mülakat olur. E, mülakatın dışında Almanca klasik sınav olur. Onun dışında da bilgisayardan matematik ve I Q üzerine bir sınav gerçekleştirilir. Eğer bunları da geçerseniz, olumlu bir rapor sunarsa Job Center memurunuza Agentur für Arbeit memuru, sizin eğitim bursunuz onaylanmış olur ve artık Ausbildung'a başlamış olursunuz. Maaş konusundan da bahsetmek istiyorum. Eğer bu mesleği bitirirseniz zaten bitirmeden de bir sürücü kursuyla anlaşmış olmanız gerekiyor. E, saatlik ücretiniz on sekiz yirmi iki euro netto arası.
e, anlaşabilirsiniz. Tecrübesiz olduğunuz için bu fiyat normal ama tecrübe sahibi oldukça bu fiyatınızı da yükseltebilirsiniz. Şu an gerçekten nereye başvurursanız kabul alırsınız eğer bitirdiğinizde. Çünkü sizden hiçbir kayıpları olmuyor. Sizin bir aracınız oluyor. Siz hem onların aldığı aracı ödemiş oluyorsunuz bir iki günlük kazancınızla, hem de karınızı birlikte bölüşmüş oluyorsunuz. Yani bir sürücü kursu ne kadar kişi gelmek istese hepsini alacaktır. Çünkü hiçbir zararı olmuyor. Ama bu mesleğe başlamadaki en büyük amacınız bence kendi iş yerinizi açmak olmalı. Yani karınızın tamamı size kalmalı. Bunu da iki üç yıl içerisinde, önce tecrübe kazandıktan sonra iki üç yıl içerisinde kendi yerinizi açmak için girişimde bulunabilirsiniz. Kadınlar konusunda bu mesleği yaparken pozitif bir ayrımcılık oluyor mu? Bir kursta sadece biliyorum, Augsburg'da gelen talepleri karşılayabilmek için kursta kadın öğretmen, süreli kadın öğretmen çalıştırdıklarını biliyorum ama o da zamanla tutmadı. Çünkü insanların çok çok öyle bir talebi olmuyor burada. Genelde Türkiye'de bazı kesimlerde çok oluyor. Ben kadın öğretmenle çalışmak istiyorum diye, ama Almanya'da bu çok karşılanmıyor. Yani kadın erkek öğretmen fark etmiyor. Evet, son olarak dediğim gibi on iki ay bu meslek, bu Ausbildung kısa gibi duruyor ama kolay değil. Ciddi dil gerektiriyor. Yani dil imtihanınız olmuyor burada. Dilin dışındaki şeyler imtihanınız. Onun için dili, acaba dilim yeterli mi diye düşünebiliyorsanız bu bölüm e, düşünebileceğiniz bir bölüm değil. Dilin dışındaki mevzular daha fazla, daha ağır, daha sıkıntılı konular.
İyi, başlayayım mı ben o zaman hemen?
Tabii yabancı lisanınız varsa eğer.
Yabancı dil nereden çıktı şimdi? Buraya kadar ne kadar güzel Türkçemizi konuşa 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 geldik. Yabancı dil şimdi nereden çıktı? Hayır, ben onu anlamıyorum ya.
Kusura bakmayın, İngilizceniz yoksa eğer iş alamayız sizde.
Neden? İngilizce mi basacağım?
Ama eğer dilinize de hakimseniz, eğer Almanca'ya da hakimseniz e, gerçekten getirisi de güzel olan e, ve ileride kendi yerinizi de açacaksanız planlaması yerinde olan bir meslek, bir Ausbildung bence.